Merhaba arkadaşlar, ben LPS Bıcırık MLP ve şu an benim canım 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 1 milyon kere söyleyeceğim canım kankam verdiği büyük bir hediye ve şimdi bunu açacağım. İlk önce şununla başlıyoruz. Bunu da arkadaşım verdi. Bir kitap minişleri için şöyle. Şimdi bunun şeyini açıyorum. Gördüğünüz gibi videoda aç kanka LPS Bıcırık MLP yazmış. Yani şunu asla atmayacağım. Şu kalsın. Şimdi açtık. Bu gördüğünüz gibi. Dur şunu tamamlayayım. Evet, işte bunu açıyoruz. Yine şuralardan bantlamış. Of Aslı, of. Şimdi ben bunu nereden açacağım Aslı ya? Şimdi şunu açtık. Şu kalsın. Şunu çıkaralım. Evet. Tamam. Sonra da bu kaldı. Yani şimdi açtığımız için açıyoruz. Bakın. İçinde bir sürü. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ama neyse. Ha pony. Pony. Vay canına pony. Çok güzel. Adını bilmediğim halde boş ver. Bence çok güzel. Bu pony asla unutulmaz. Bir köşeye koyalım.
Şimdi arkadaşımız zaten yazık olmasın. Bunun ne olduğunu anlamadım ama soracağım ona kesinlikle. Dıp. Şunları da şöyle koyalım. Galiba ha, güzel bir şeymiş ama neyse. Kullanın. Şöyle koyayım. Tamam. Şimdi diğerine geçelim. Tamam. Bunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi cici bici. Gördüğünüz gibi cici bici çıktı bir de bu. Çok fena. Ve bu çıktı. Da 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 da. Şimdi bunu açacağım. Ama çok tatlı. Çok beğendim. O kadar beğendim, çıldıracağım şu an. Ay, ben şunu açsam. Heh, şuradan bantlamış. Hı. Ha, not bırak. Bir tane daha kutunun içinde kutu. Bunun içinde var ne? Ne? İşte şu. Şunun içinde. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Ne çıkıyor? Bunun içinde ne varsa bak Allah aşkına. İşte bak şimdi bunun içine bakıyoruz. Bunun içinde bir tane daha kutu. Ay! Çok özür dilerim. Bunun içinde ne var acaba diyoruz şu an içinden. Şimdi şu küçük kutunun içinde. Oha Aslı. Bir tane daha mı? Ah, bunun içinden de çok tatlı bir anlamadığım bir şey. Asıl aldığını bilmiyorum. Ha bir şey işte. Bilet bu. Evet bilet. Bir şey için bilet. Çok güzel. Bence gayet güzel. Bin teşekkür ederim. Ah bebek. Ah ah imdat. İğrenç.
Ve şu cicibiciler çok fena güzel. Da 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 ma da. Wow. Bunların ne olduğundan fikrim yok. Asıl soramayı düşünüyorum. Ama maalesef kapatmalıyım çünkü şarjı fena bitiyor. Ama en çok şunu ben söyleyeyim. Hı, çok güzel. Ha bu. Ha çıkmış. Çıkmış. Tamam. Hoşçakalın.